Arkadaşlar merhaba. Sarı masamızda bu defa haritalarla coğrafya kitabı var. Kutup Yayıncılık tarafından hazırlanan. Tamamı renkli bir şekilde hazırlanmış bu kitap arkadaşlar. Coğrafya bulmacası, akılda kalıcı şifrelemeler ve bir de çalışmalar yapabileceğimiz dilsiz haritalar var içerisinde. Tamam bu kitabın MEB kaynakları, TÜİK ve bakanlık verileri dikkate alınarak hazırlanılmış. 2016 güncel bir baskı. İçerisinde gereksiz ayrıntılardan ziyade önemli noktalara değinilmiş. Özet niteliğinde de bir kitap sayılıyor. Sadece şekiller yok çünkü içerisinde. Örneğin şöyle en baştan açtığımızda Türkiye'nin akarsuları, akarsularla hani neler var, önemli noktalar neler, onlarla ilgili bilgiler verilmiş. Baktığımızda tektonik göller, volkanik göller, göllerle alakalı, göllerin nerede oldukları küçük noktalarla belirtilmiş mavi renkte ve bu göllerin ne olduğu ile ilgili kısa bilgiler verilmiş. Hızlıca baktığımızda rotalarda, enerji kaynaklarıydı, madenlerde, hayvancılıktı, dolu dolu bir kitap olduğunu göreceksiniz zaten. Örneğin elma ile alakalı yetiştirilen yerler neymiş? Türkiye'de üzümle birlikte en çok yetiştirilen bir meyvedir şeklinde bir ibareyle başlamış. Sonrasında hızlıca çevirdiğimizde enerji nakil hatlarıydı, demiryoluydu, demiryolu ulaşım ağı denmiş. Demiryolu ulaşım ağının haritada kapladığı alanlar gösteriliyor. Bununla birlikte önemli de kültürel nitelikte bilgiler de yer alıyor. Örneğin ülkemizde ilk demiryolu 1856 yılında İzmir-Aydın arasında İngilizler tarafından yapılmıştır şeklinde bilgi var. Yine bu şekliyle gidiyor. Bölgesel kalkınma planları, UNESCO miras listesi, yani coğrafyadan ziyade içerisinde kültürel bilgileri de barındırıyor kitap. Bölgeler örneğin. Karadeniz bölgesi demiş. Bölgenin önemli görülen noktaları özet bir şekilde tek sayfa tek sayfa belirtilmiş. Örneğin Bartın akan suyu üzerinde sınırlı bir alanda ulaşım yapılmaktadır. Türkiye'nin en kuzey noktası Sinop'tur. Çoruh Nehri rafting sporuna en uygun akarsuyumuzdur şeklinde o bölgeyi ön plana çıkaran enler yer almakta ve önemli bilgiler de özet niteliğinde verilmekte. Daha sonra bölgelerden sonra bulmacalar geliyor. Bulmacalarda da yine genel kültürel ve coğrafya ile alakalı kilit bilgiler yer almakta. Türkiye'nin ilk milli park alanıdır. Neresidir bura? Türkiye'de ilk kurulan demir çelik fabrikasıdır şeklinde kilit sorular yer almakta bulmacalarda da. 100 kadar, 100'den fazla soruyla oluşturulmuş toplamda 6 adet bulmaca var. Bulmacalardan sonra gelen şifrelemeler var. Şifrelemeler baş harfleri oluşturularak kelimeler türetilmiş. Bunlardan ortaya çıkan şifrelemeler var. Örneğin bor çıkarılan yerler, bebek şeklinde baş harfleri alınmış ve şifreleme oluşturulmuş.
Daha sonra kaç sayfa? 2, 3, 4 sayfalık bir şifrelememiz var. Sonrasında dilsiz haritalar geliyor. 5 adet dilsiz harita var burada da. Çalışma yapabileceğiniz arkadaşlar. Kitapfirsati.com.tr adresimizden kitabı satın alabilirsiniz. Daha sonra kitap tanıtımımızda görüşmek dileğiyle.